Evet, bu videomuzda yazdığımız yazılara e, resim ekleme nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. E, ve kategori nasıl açılır bunu da göstermeye çalışacağız. Şimdi e, daha önce yazdığımız bir yazı vardı. Bunu daha önceki videomuzda e, WordPress siteye nasıl yazı eklenir diye bir videomuz var. E, orada anlatmıştık. Ben bu aynı yazıyı açacağım. Asansör hurdasıyla olan e, örnek verdiğimiz yazıyı açacağım. Kısa bir şey eklemiştik buraya. Buraya video nasıl ekleyeceğiz onu anlatmaya çalışacağım. Örneğin bir makale yazdınız. Buraya e, uygun bir yerine nasıl video ekle, şey, resim ekleyeceğiz? E, onu göstermeye çalışacağım. Şimdi e, dolayısıyla bir tane uygun bir fotoğrafa ihtiyacımız olacak. Ben bunun için Pixabay diye bir e, web sitesi var. Onu kullanıyorum. Şu site. E, ücretsiz resim indirebiliyoruz buradan. Buraya ben e, asansör yazıyorum mesela. Asansörle ilgili fotoğrafları direkt karşımıza çıkardı. Şu uygun bir resim gibi geldi bana. Bunu indirelim bilgisayarımıza. En küçüğünü indireceğiz. altı yüz kırka dört yüz on üç bizim için iyi. İndir diyorum. Şuraya indirdi mesela. Nereye indirdiğinizi bulmanız çok önemli kolayca. Ben buraya klasörde göster dedim. Şuraya indirmiş. Ben bunu yeniden adlandır diyorum. İsmini asansör hurdası diye değiştiriyorum. Bunu da alayım şuradan masa üstüne kolay bulabileceğim bir yere yapıştırayım, taşıyayım. Bilgisayarımın masa üstüne yapıştırdım şu an. Şimdi yazımıza geri dönüyoruz. Şuraya e, fotoğrafımızı ekleyelim. Masa üstündeydi yazımız. Buradan masa üstünü seçtim. Buradan asansör hurdası diye bir isim koymuştuk resmimize. Aç diyorum. Şurada şeyler göreceksiniz. Boşluklar göreceksiniz. Bunu doldurup doldurmanız Google'da ziyaretçi çekmeniz açısından önemli. Şu doldurduğum kısımları doldurursanız aynı asansör hurdası şeklinde resmin neyle ilgili olduğunu Google daha kolay anlar ve ilgili kişilere gösterir.
Bunu yazıya ekle diyorum. Gördüğün gibi, gördüğünüz gibi yazımız da eklendi. Öne çıkan görsel olarak belirlediğimizde bu yazı ile ilgili öne çıkan görselimizi de seçtik. Şimdi kategorimizi belirleyeceğiz. Ee, buraya asansör hurdası diye bir kategori açabilirdik ama sitemiz genelde kağıtla ilgili olduğu için ben yeniden silmek istemediğimden şöyle yapacağım. İlk önce bunu bir güncelleyeceğim. Bunu böyle bir kaydedelim. Kaydettik. Kategorilere geliyorum. Hemen üçüncü seçenek. Yazıların altında üçüncü seçenekte kategoriler var. Burada hemen kategorinizin ismini belirliyorsunuz. Örneğin ben e, iki telli yazdım. İki telli ilçesinde. Burada ne yazıyorum? İstanbul. Burada kategoriniz neyle ilgili? Onun kısa bir açıklamasını yazacağız. İstanbul iki telli de burada kağıt, karton ve kitap hurdalarınızı geri dönüşüme kazandırıyoruz diye kısa bir açıklama yaptım. Yeni kategori diye ekledim. Hemen orada şunu gördünüz. Tekrar yazıma döndüm. Yazımı açtım. Yine sağ tarafta iki telli kategorimiz buraya geldi. Bunu işaretliyorum. Sadece iki tellik kategorisinde bulunsun bu yazımız diyorum. Zaten gerekli her şeyi hazırlamıştık. Bunu güncelle dediğimde yazımız sitede fotoğraflı bir şekilde kategoriyle kategori eklenmiş bir şekilde yerini aldı. Şimdi açalım bakalım, canlı olarak görelim. Gördüğünüz gibi bu ana görsel olarak seçtiğimiz için ilk önce bunu gösterdi. Asansör hurdası ile ilgili fotoğrafımız bu. Bu da yazı ile ilgili fotoğrafımız. Yazının içine gir. Şu anda yazının içindeyiz. Ana sayfamıza tıklayalım. Şuydu bizim yazımız asansör hurdası ile ilgili. Ana sayfada tıkladığımızda tekrar aynı yere döndürüyor. Kategorimiz iki telli. Asansör hurdası alan firmalar, asansör hurdası fiyatları etiket olarak eklemiştik. Hepsi yerli yerinde, olay bitti. Kolay gelsin.